Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir içerikte daha sizlerle birlikteyiz. Daha önce sizlere Ö T V'li araçlarla ilgili bazı şartların değiştiğinden bahsetmiştim. O videoya da yoğun bir ilgi gösterdiniz. Teşekkür ederim. E, onunla ilgili bazı e, soru işaretleri vardı. Şimdi bu videoda çok detaylı bir şekilde bu meseleye değineceğiz. E, ve bu videoyu izledikten sonra e, cevap bulmak istediğiniz tüm sorulara cevap bulmuş olacaksınız. En azından ben öyle umuyorum. Ee, o yüzden sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi özellikle rica ediyorum. Belki biraz uzun bir video olabilir. Kaç dakika sürer bilmiyorum. Ama birçok farklı noktaya değineceğiz. Onu söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben önümde şu an Google Chrome tarayıcısı açık. Ben şu an burada farklı bir yönetmelik aratacağım. Onu size göstermek istiyorum. Araç tescil yönetmeliği yazacağım. Arkasına mevzuat nokta gov nokta tr adresini ekleyeceğim. Yazıyorum şimdi. Şimdi bu siteyi aratıyorum arkadaşlar ve araç tescil yönetmeliği. Buraya tıklıyorum. otuz iki sayfalık bir yönetmelik, araç tescil yönetmeliği. Öncelikle buraya bir bakacağız arkadaşlar. Bunun on altıncı maddesine geliyorum ben şimdi hızlı bir şekilde. Şimdi madde on altıya geldik. Madde on altı engellilere ait araçların tescili başlığını içeriyor. Burada diyor ki araç sahibinin engellilik derecesini gösterir sağlık raporu ilgili vergi dairesi müdürlüğü tarafından düzenlenen özel tüketim vergisi istisnası uygulandığına dair özel tüketim vergisi ödeme belgesi ve araçların tescili için gerekli diğer belgeler esas alınarak yapılır. Yani diyor ki sağlık raporunuz varsa vergi dairesine düzenlenecek bir belgeyle Ö T V ödemeden araç tescili yapabiliyorsunuz. Burada bir problem yok. iki. Araçların engeller dışından ithal edildiği durumlarda trafik, trafik şehadetnamelerinde yer alan şerhler tescil kayıtlarına işlenir. Tamam, burada da problem yok. üç. Engelliler tarafından ithal edilen araçlar gümrük idaresinin izni olmadan ve gümrük vergileri ödenmeden engelli olmayanlara ödünç verilemez, kiralanamaz, devredilemez veya satılamaz. Ancak bu araçların ilgili gümrük müdürlüğünün izni dahilinde engelli kişilere veya mirasçılarına ödünç verilmesi, kiralanması, devir veya satışında gümrük vergisinin ödenmesi şartı aranmaz. Yani gümrük vergisini ödemeden yurt dışından bir araç getirdiniz. Gümrük vergisi ödemeden, e, siz bu araçları, e, bir engelli olarak kullanabiliyorsunuz veya, e, devre, e, kiralayabiliyorsunuz. Bir, yine bir engellinin tarafından kullanılacak şekilde ama engelli olmayan birisine, e, kullandıramıyorsunuz. dört. Tabii bu ithal edilen araçlarla ilgili geçerli. Yani gittiniz Gürcistan'dan araç getirdiniz. Örnek veriyorum böyle. Araçların engelliler tarafından yurt içinden ilk iktisabında. Heh, burası önemli şimdi.
A. Özel tertibatlı araçların engelliler tarafından bizzat kullanılmak amacıyla özel tüketim vergisinden müstesna olarak yurt içinden ilk, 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 ilk iktisabında tescil kayıtlarına ilk iktisap tarihinden itibaren beş yıl geçmedikçe özel tüketim vergisi ödenmeden devri, satışı, hibesi, intifasının mülkiyeti muhafaza kaydıyla veya sair şekillerde sözleşme ile devri, tasarruf hakkını vekalet hakkı ile devredilmesi, özel tertibatının kaldırılması veya değiştirilmesi yasaktır şeklinde şerh düşülür. Şimdi yani diyor ki bu maddede, ben biraz e, tökezleyerek okumuş olabilirim. Özeti şu. E, şimdi bu e, araç engelli tarafından alındı. E, engelli tarafından alındıysa e, bu aracı beş yıl geçmeden satamıyorsunuz, devredemiyorsunuz. Özel tertibat eklettiyseniz özel tertibatını kaldıramıyorsunuz. beş yıllık süre geçmeden veyahut da ne yapacaksınız? Vergisini ödeyeceksiniz, Ö T V'sini. Diyelim ki üçüncü yılda siz bunu satmak istiyorsanız Ö T V'yi ödeyip öyle satacaksınız. Buranın özeti bu. Şimdi bunlar zaten bizim bildiğimiz maddeler. Bunlar da değişmeyen maddelerdi. Bunları okumuş olduk. Şimdi asıl önemli kısma geliyoruz. B ve C bentlerine geliyoruz. B'de diyor ki herhangi bir engeli bulunmayan kişilerin kullanımına uygun olarak imal edilmiş olan aracın teknik donanımında hiçbir değişiklik yapılmadan engelli kişinin sağlık raporunda belirtilen tertibatın ilave aparatlarla taktırılmış olması halinde bu aracın tescil kayıtlarına yukarıdaki A bendinde yer alan şerh, şerhin yanı sıra araç sahibinin eşi üçüncü dereceye kadar kan ve kayın hısımlarına hısımlarından bir sürücü veya noterce düzenlenmiş iş akdine bağlı olarak istihdam edilen bir sürücü tarafından da bir sürücü tarafından da kullanılabilir şeklinde şerh işlenir. Aracın engelli veya bu kişiler tarafından her iki şekilde de kullanılabileceği yetkili kurul ve kuruluşlar tarafından belgelendirilmesi şarttır. Yetkili kurul ve kuruluşlar tarafından belgelendirildi, belgelendirildikten sonra arkadaşlar e, bu kişi hem kişinin kendisi kullanabiliyor hem şerh düşülen kişi kullanabiliyor. Ama burada önemli bir detay var. Siz buraya üç, e, üçüncü dereceye kadar kan veya kayın hısımlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Eşiniz kullanabiliyor. Birinci derece kim? Babanız, anneniz kullanabiliyor. İkinci derece e, kardeşleriniz kullanabiliyor. Üçüncü derece yanlış hatırlamıyorsam kuzenleriniz olması lazım.
Ee, ama o derecelere çok hakim değilim. Kuzenleriniz olabilir. Ee, pardon amcanız falan olacak. Ya üçüncü dereceye kadar ben yanlış söylemeyeyim. Şimdi hukuk açısından bir problem olmasın. Üçüncü dereceye kadar kan veya kayın hısımları. Bunları araştırabilirsiniz. Bu eski yönetmelik arkadaşlar. Bakın eski yönetmelik dedi ki üçüncü dereceye kadar kan veya kayın hısımlarınızı ekleyebiliyorsunuz diyor arkadaşlar. Üçüncü dereceye kadar. Bakın bu önemli. Ama bir sürücü tescil edebiliyorsunuz. Siz veya o bir sürücü kullanabiliyor. Bu yönetmelik bu şekilde. Ha, noter aracılığıyla bir şoför e, istihdam ediyorsanız ona da yetki verebiliyorsunuz. E, siz veya o şoför kullanabilir diye. Şimdi bu siz e, kullanabilir kısmı şu. Ortopedik engellisiniz örnek veriyorum. Özel tertibatlı araç kullanıyorsunuz. Siz kullanabiliyorsunuz. Veya sizin dışınızda e, tapu, e, ruhsatta tescil eden kişi de kullanabiliyor. Bu eski yönetmelik. Burası önemli. C kısmına bakalım. Aracın sürülmesine yönelik özel tertibatı olmayan ve engellilik derecesi yüzde doksan ve üzeri olan engelliler tarafından özel tüketim vergisinden müstesna olarak yurt içinden ilk iktisabı yapılan taşıtların tescil kayıtlarına ilk iktisap tarihinden itibaren beş yıl geçmedikçe özel tüketim vergisi ödenmeden devri, satışı, hibesi, intifasının mülkiyet, mülkiyeti muhafaza kaydıyla veya sair şekillerde sözleşme ile devri tasarruf hakkının vekaletname ile devredilmesi yasaktır şeklinde şerh düşülür. Şerh işlenir. Yani e, burada da yüzde doksan ve üzeri engelli olan kişinin arkadaşlar satamayacağını, yine Ö T V indirimli araç alabileceğini ama satamayacağını, devredemeyeceğini yazıyor vergisini ödemeden. Şimdi bu yönetmelik bu şekilde. Burada okuduklarımızı unutmayın. Şimdi geliyorum. Yeni bir sekme açıyorum. Resmi gazeteye geliyorum. Şimdi resmi gazete diyor ki, şimdi ben bir önceki e, sayıya geliyorum. Hemen önceki sayıya geldim. Şimdi burada diyor ki araçların satış ve araçların satış, devir ve tescil hizmetlerinin yürütülmesinin hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik. Açıyorum burayı. Şimdi geliyorum. Şimdi engellerle ilgili diyor ki, bakın bu e, resmi gazetede yayınlanan şey madde dört. Aynı yönetmeliğin on altıncı maddesinin dördüncü fıkrasının B bendi aşağıdaki şekilde değiştirilmiş ve aynı fıkraya aşağıdaki bent eklenmiştir. B. Herhangi bir engeli bulunmayan kişilerin kullanımına uygun olarak imal edilmiş olan aracın teknik donanımlarında hiçbir değişiklik yapılmadan engelli kişinin sağlık raporunda belirtilen tertibatın ilave aparatlarla taktırılmış olması veya otomatik vitesli, bakın otomatik vites ibaresi yoktu orada. Otomatik vitesli olması ve araçta başka aparat bulunmaması halinde bu aracın tescil kayıtlarına A bendinde yer alan şerhin yanı sıra, ki A bendindeki şerhi hatırlıyorsunuz, o şerhte değişiklik yok.
Şerhin geçerli olduğu süre zarfında, yani beş yıl boyunca aracın tescil kayıtlarına engelliliğe uygun hareket ettirici özel tertibat yaptırılan ve özel tüketim vergisinden müstesna olarak iktisap edilen aracın bizzat engelli tarafından kullanılması gerekmektedir şeklinde şerh düş işlenir. Bakın, bizzat engelli tarafından kullanılması şeklinde şerh işlenir diyor. Bu özel tertibatlı araçlarda geçerli olan bir şey. Yani ortopedik engelli, yüzde kırk ve üzeri ortopedik engellisiniz. Aracı aldınız, yalnızca engelli kullanılır diyor. Devam ediyor. Vergi Dairesi Müdürlükleri tarafından alınan taahhütnamede yer alan ve bu araçları kullanacak kişileri bilgileri tescil kayıtlarına işlenir. Söz konusu şerhin söz konusu şerhe haiz araçların bizzat kullanılmaması veya araçta istisnadan yararlanan engelli olmaksızın kullanıldığını tespit edilmesi halinde tespitin yapıldığı yer defterdarlığına bildirim yapılır. İstisnadan faydalanan engelli kişi araçta olsa dahi engelli olmayan kişiler tarafından kullanılabileceğinin yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından belgelendirilmemesi halinde üçüncü kişilerin söz konusu aracı kullanım aracı kullanımları yasaktır. Şimdi bakın burada şunu diyor. Şuraya geliyorum bakın. Diyor ki az önce söylediğim gibi bizzat engelli tarafından kullanılması gerekiyor diye şerh işleniyor. Vergi Dairesi Müdürlükleri tarafından alınan taahhütnamede yer alan ve bu araçları kullanacak kişilerin bilgilerinin tescil kayıtlarına işlenir. Söz konusu şerhe haiz araçların bizzat kullanılmaması, bakın veya veya yani aracı bizzat kullanmıyorsun ve demiyor. Veya önemli. Bu bir bu birinci husus yani. Bizzat aracı kullanmıyorsanız veya istisnadan yararlanan engelli olmaksızın kullanıldığının tespiti halinde. Bakın, istisnadan yararlanan engellinin araçta bulunmadığı tespit edilmesi halinde. Yani diyor ki ya aracı engelli kullanacak, engelli kullanmıyorsa da engelli bu araçta bulunacak veya seçeneği olduğu için. Bakın veya demesi bu bunu ifade ediyor. Engelli araçta bulunacak veya aracı direkt engelli kullanacak. Devam ediyor. Tespitin yapıldığı yer defterdarlığına bildirim yapılır. Defterdarlık zaten cezai uygulamayı yapıyor. İstisnadan faydalanan engelli kişi araçta olsa dahi Aracın engelli olmayan kişiler tarafından kullanılabileceğinin yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından belgelendirilmemesi halinde. Yani yetkili kurum ve kuruluşlardan engelli olmayan kişiler tarafından araç kullanabilir diye kullanılabilir diye bir belge alma, alınması gerekiyor. Bu belge alınmadığı takdirde üçüncü kişiler kullanırsa engelli kişi olsa dahi arkadaşlar ee, yine bu bir ceza sebebi. Demek istediğim şu. Diyelim ki araç siz ve eşiniz adına kayıtlı. Siz gittiniz e, bir arkadaşınıza ya da işte ne bileyim amcanızın oğluna dediniz ki gel seninle bir gezelim. Bindiniz arabaya. Aracı amcanızın oğlu kullanıyor. Siz kullanmıyorsunuz. Özel tertibatlı araç. E, engelli aracı. Ortopedik engelli birisi satın almış. Amcasının oğlu kullanıyor. Veya amcasının kızı olsun, hiç fark etmiyor. E, çevirmeye yakalandınız. Sistem diyor ki bu araç tamam, sen engellisin ve aracın içindesin ama e, bu aracı engelli olmayan kişi tarafından kullanılabileceğine dair yetkili e, kurum ve kuruluşlardan bir belge almamışsın. Dolayısıyla bu aracı amcanın oğlu veya kızı da kullanamaz diyor. Te- tescilli kişi kimse o kullanabilir sadece diyor. Bunun için ayrıca bir belgeleme yapmak gerekiyormuş. Dediği bu. Ç. Bakın C bendini az önce okudum size. Ee, C bendinde ne diyordu? Ee, arkadaşlar bu aracın beş yıl boyunca satılamayacağı vesaire anlatılıyordu. Ç bendinde de şu ifade kullanılıyor. Bu kısımda yüzde doksan ve üzeri engelli olanlar için geçerli. Bakın. Bu şerhin yanı sıra şerhin geçerli olduğu süre zarfında aracın tescil kayıtlarına, bakın burası önemli, dikkatli dinleyin. Araç sahibi engelli kişinin eşi, aynı il sınırlarında ikamet eden, bakın aynı il sınırlarında ikamet eden birinci derece kan veya kayın hısımları, kardeşleri, vasisi veya noterce düzenlenmiş iş akdine bağlı olarak istihdam edilen bir sürücü arasından tescil kayıtlarına eklenen en fazla iki kişi tarafından kullanılabilir şeklinde şerh işlenir. Bakın az önceki kısımda şu ifade vardı. yüzde doksan e, ve üzeri için bir ifade yoktu. Genel bir ifade vardı. Araç, aracı, araca, araç ruhsatına bir şerh işleniyordu. Üçüncü dereceye kadar u-, e, ibaresi vardı orada. Ve bir kişi seçilebiliyordu. Burada birinci derece kan veya kayın hısımı kişinin eşi veya kardeşi diye bir ifade kullanmış. Şimdi E, kişinin birinci derece, yani eşi birinci derece kayın hısımı mı oluyor? Tam o hısımlıkları bilmiyorum. Şimdi o, onu yanlış bilgisini vermeyeyim. Ama e, şuraya getireceğim. A-, geçen az önce okuduğum yönetmelikte üçüncü derece diye bir açıkça bir ifade vardı. Burada da birinci derece kan veya kayın hısımı artı eşi veya kardeşi diyor. O, bu ikisini birleştirince üçüncü derece mi yapıyor yine onu bilmiyorum. Şimdi bu konuda bir şey diyemeyeceğim. Ama yani kişinin ya eşi kullanabiliyor yüzde doksan ve üzeri engelliyse, ya kardeşi kullanabiliyor ya da birinci derece kan veya kayın hısmı. Birinci derece kan hısmı anne baba. Ee, onu biliyorum. Birinci derece ya kişinin anne babası ya eşi ya kardeşi kullanabiliyor. Ee, bu şekilde. Yine burada da şu geçerli. Az önce ne dedim? Amcasının oğlu. yüzde doksan engelli kişinin amcasının oğlu arabaya bindi, gezdi, gezemez. Bu yasak. Bunu ifade ediyor. Birinci derece diye belirtmiş. Bir de, e, ekstra kardeş, eş ve birinci derece kan veya kayın hısmı, anne baba vesaire. Devam ediyor. Vergi Dairesi Müdürlükleri tarafından alınan taahhütnamede yer alan ve bu araçları kullanacak kişilerin kimlik bilgileri tescil kayıtlarına işlenir. Yani, e, ne dedim az önce? Birinci derece kan veya kayın hısmı, eş, kardeş. E, bunlardan iki kişi seçiyorsunuz veyahut da noter, e, akdiyle işe aldığınız bir sürücü. Bunlardan iki kişi seçiyorsunuz. Bu iki kişi, en fazla iki kişi bu arada. Bir kişi de seçebilirsiniz. Bu iki kişi kimse onların T C kimlik numarası vesaire, yani kimlik bilgileri de bu kayda işleniyor arkadaşlar. Yani ben, e, siz poliste yakalandınız ya bu adam benim kardeşim diyemiyorsunuz. Çünkü resmi kayıtlarda öyle olmadığı anlaşılıyor zaten. Söz konusu şerhe haiz araçların tescil kaydında belirtilen kişiler dışındakiler tarafından araçta istisnadan yararlanan engelli olmaksızın kullanıldığının tespit edilmesi halinde tespitin yapıldığı yer defterdarlığına bildirim yapılır. Bakın bu kısım önemli. Şimdi yanlış anlamamamız gereken kısım şurası. Ee, diyor ki biz diyelim ki iki kişi tanımladık. Bu iki kişi kim? Ee, birisi annem, birisi babam olsun. Bu annem veya babam benim, e, resmi kayıtlarda yüzde doksan ve üzeri engelliyim. Annem veya babam bu aracı kullanacak. E, bu aracı annem veya babam kullanırken ben yanında olmak zorunda değilim. Bakın, ben yanında olmak zorunda değilim. Ama diyelim ki kardeşim bu aracı kullanmak istiyor ama kardeşimin tescilde ismi yok. O zaman diyor ki engelli o araçta bulunacak. Eğer kardeşin ismi yoksa. Kardeşin arabayı aldığı geziyor ama engelli araçta yok. Çevirmeye yakalandı, anında bildirilir. Niye? Çünkü kardeş o tescilde yer almıyor. Anne veya baba yer alıyor. Özeti şu. Tescilde yer alan iki kişiden birisi aracı kullanırken engelli yanında olmak zorunda değil.
Çünkü e, onun dışındakiler ifadesi var. Hatta şöyle anlatayım. Daha anlaşılır olsun. Söz konusu şerhe ait araçların tescil kaydında belirtilen kişiler dışındakiler, bakın. Dışındakiler. Kişi kimleri belirttik? Anne babayı belirttik. Bunların dışındakiler tarafından araçta istisnadan yararlanan engelli bulunmaması olmaksızın kullanıldığının tespiti halinde. Yani bu ikisi kullanırken problem yok. Ama bu ikisinin dışında bu aracı işte kardeşim kullanıyor. Araçta engelli yok. Ee, bu defterdarlığa bildirilme sebebi. Yeni yönetmeliğe göre böyle arkadaşlar. Şimdi bu şekilde daha anlaşılır oldu mu bilmiyorum. Şimdi ben burada e, şöyle geçen videoda ben bunu sanki böyle desteklemiyormuşum gibi bir durum oluştu. Desteklemediğim kısım aslında daha farklı bir nokta. Ee, şimdi böyle bir yönetmelik niye çıkarılmak istendi? Aslında burada yetkilileri ben suçlamadım hiçbir zaman. Ben aslında burada yetkilileri şu konuda hak veriyorum. Bu yönetmeliği çıkarmaları iyi oldu aslında. Niye? Arkadaşlar, bu yönetmelik şu sebepten çıktı. Öyle yetkililerin keyfi geldi çıkmadı ya da işte engelli araçlarını kullanımını kısıtlamak için çıkmadı. Aksine bu yönetmelikten biz şunu anlıyoruz. Bu yönetmelik arkadaşlar engelli aracının engelli adına kullanılmasını teşvik ediyor. Bakın yukarıda ifade kullandım. Dedim ki aynı il sınırları içerisinde ikamet etmek. Ben şunu biliyorum. Türkiye'nin en batısında kişi gidiyor aracı engelli adına alıyor. En doğusunda kendi adına kullanıyor. Bu bir suistimaldir. Bunu kim yapıyor? Bizzat bu ülkenin vatandaşı yapıyor. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü biz kutladık. dört Aralık'ta böyle bir yönetmelik çıktı. Niye? Bu ülkenin vatandaşı bu ülkenin engelini, engellisini suistimal ettiği için. Devlet niye zorun? Devlet şunu demek zorunda kaldı artık. Kişiyle aynı ilde ikamet etmek zorundasın diyor artık devlet. Bunu demek zorunda değildi ama biz bunu dedirttik. Bu engellinin aracını suistimal edenler bunu dedirtti. Devam ediyorum. Adam gidiyor doksan yaşında anneannesinin babaannesinin e, üzerine aracı alıyor. Onun adına kullanmıyor. Bakın kullananları istisna, e, kullananları bu söylediğimin dışında tutuyorum. Onun adına kullanmıyor. Kendi keyfi için kullanıyor. Ne? İşte ne bileyim aracın değeri bir dört yüz de işte ben bu indirimden yararlanarak dokuz yüz bin liraya bu aracı alırım. Düşünce bu. Hiç şunu demiyor mesela. Ya benim e, nenem, dedem, işte annem, babam vesaire kimse kim? Kayınvalidem.
Kayınbabam. Ee, engelli ben onun faydasını kullanayım diye alınmıyor bu araç. Bu araç beş yüz bin liralık o indirim sağlansın diye alınıyor. Ve belki hiç o engelli o araca binmiyor bile. Ya bunun örnekleri var. Adam şunu düşünüyor. doksan beş yaşında, doksan yaşında bir büyüğün adına aracı alıyor mesela. Ve e, iki yıl sonra zaten bu adam ölüyor gidiyor. O adam keyfi o aracı kullanmaya devam ediyor. E şimdi devlet bunun önüne geçmek zorunda. Benim burada sitem ettiğim şey devlet değil zaten. Benim burada sitem ettiğim şey vatandaşlar. Ya siz nasıl, hangi yürekle gidip de engelli araçlarını, e, engellinin hakkını suistimal ediyorsunuz? Ya ben görme engelliyim. yüzde doksan raporum var. Bana bile zamanında geldi. Bir akrabamız diyor biz senin adına araç alırım. E sen mi kullanacağım? Benim ne hayrıma? İzin vermedim. Normal zamanda beni tanımaz etmez. Örnek veriyorum. Tanıdığımız bir akrabaya önemli değil. Yani ben kendimde örnek verdim ama bu birçok engellinin başına gelmiştir. Demek istediğim şu. Şu an ben bu de, yönetmeyi detaylı bir şekilde size anlatmaya çalıştım. Üzerine şu, e, şu ifadeyi kullanıyorum. Bu yönetmelik çıktı. Güzel de oldu. Keşke çıkarılmak zorunda kalmasaydı. Bizim ülkede şöyle bir sıkıntı var. Biz bize verilen hakları hakkıyla kullanmak değil, suistimal etmenin peşindeyiz arkadaşlar. Ülke olarak böyleyiz maalesef. Şu yönetmelik de bunun bir resmi. İşin gerçeği bu. Dolayısıyla e, yönetmeliğin öz özeti bu. E, konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ben bu konuda biraz hassas olduğum için biraz yükselmiş olabilirim. Rahatsızlık verdiysem özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.